Merhaba değerli izleyenler, ben Yankı İçöz. Koronavirüs özel yayınlarımızı sizlere ulaştırmaya devam ediyoruz. Her gün farklı bir konukla sizleri bilgilendirmeye devam ediyoruz ve edeceğiz. Bugünkü konumuz koronavirüs sürecinde tarım olacak. Yani aslında merak edilen bazı sorular var. Tarım sektörü şu anda ne aşamada? Stoklar yeterli mi? Salgın sonrasında tarımda neler bekleniyor? Bunları konuşacağız. Hatta daha fazlasını da konuşacağız. Konuğum görüşlerine çok önem verdiğim bir büyüğüm. Kendisi çok değerli bir isim. Geçmiş dönemde milletvekilliği yaptı. İki dönem yanlış hatırlamıyorsam milletvekilliği yaptı ve bir ziraat mühendisidir. Daha öncesinde de İl Genel Meclis üyeliğinde bulunmuş bir isim ve hep tarım konularıyla haşır neşir olmuş bir isim. Sevgili İlhan Demiröz var. İlhan abi, yayına hoş geldin.
Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar Yankı.
Nasılsın, iyi misin?
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Bugünlerde herkes ne kadar iyiyse biz de o kadar iyiyiz. Böyle bir yayında sizinle ve izleyicilerimizle beraber buluşmaktan mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum.
Biz de sizinle buluştuğumuzdan dolayı çok mutluyuz gerçekten. Çünkü uzun bir süre olmuştu görüşmeyeli.
Evet.
Şimdi sizinle başlayalım artık bu konulara. Şimdi koronavirüs sürecinde tarım dedik.
Teşekkür ederim.
Öncelikle şundan başlayalım. Şu an tarım ne durumda? Siz en iyi bilen insansınız.
Teşekkür ediyorum. Yankı, yalnız istersen, müsaade edersen önce ben bir ana giriş yapmak istiyorum. Şöyle giriş yapmak istiyorum.
Tabii lütfen, lütfen.
Zor günlerden geçiyoruz. Her zamankinden daha çok birlik ve beraberlik içerisinde olmamız gerektiği günlerden geçiyoruz. Dünyayı ve ülkemizi koronavirüsü diye bir salgınla baş etmek üzere mücadele ediyoruz. Burada bir konunun altını çizerek hemen sorularına cevap vermek istiyorum. Bu da bugün can siparhane en önde bizim için çalışan sağlık çalışanlarını her zaman olduğu gibi alkışlayarak, kutlayarak onların yanında olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Biz onların yanında olduğumuz bu sürede devletimizin de onların özlük haklarıyla ilgili, çalışma koşullarıyla ilgili gereğini yapacağına inancım tamdır. Şimdi buradan senin soruna gelmek istiyorum. Evet, tarım her zaman olduğu gibi stratejik bir sektör. Ve tarım bugünlerde artık niçin ihmal edildi? Neden tarım devlet eliyle yok edildi? Niçin Kendi kendine yeten 7 ülkeden birisiydik. Neden 3,5 milyon hektar tarım alanını kaybettik? Neden 700 bin çiftçimiz tarımdan uzaklaştı? Sorunlarını bir kenara bırakıyoruz Yankı Bey. Biz önümüze bakmak istiyoruz. Yani bu süreçte tarımla ilgili, çiftçilerle ilgili beraber neyi yapabiliriz ifadesini anlatmak istiyorum. Buradan şuna gelmek istiyorum. Bulunduğumuz mevsim tarımın en fazla dikim, bakım yapılması gereken bir mevsim. Eğer biz bu bir aylık süre içinde gerekeni yapmadığımız takdirde inanın önümüzdeki aylarda, önümüzdeki yıllarda sıkıntılarla karşılaşırız. Ne gibi diye sorarsanız hemen şunu söylemek istiyorum. İçişleri Bakanlığımızın ve Sağlık Bakanlığı'nın bugünlerde yayınlamış olduğu genelgeler var. Bugünlerde de çiftçilerimizin üretim yapması gerekir. Yani tarlaya çıkması gerekir. Ağaç, meyve bahçelerini budamaya gitmesi gerekir. Fide ekimlerinin yapılması gerekir. Bunlar için çok kısa sürede özel olarak çalışmaların yapılması gerekir. Eğer bunları bir aylık süre içerisinde çok iyi bir şekilde organize etmediğimiz takdirde çok sıkıntılarla karşılaşacağımızı Yankı Bey ifade etmek istiyorum. Bugün stoklarınızda veya bir sıkıntı olmayacağı konusunda Tarım Bakanlığı'nın açıklamalarını dinliyoruz. Biz bunları kabul ediyoruz. Evet, yani bugün için herhangi bir sıkıntı olmayacağını biz de kabul edelim. Ancak bundan sonraki bu koronavirüsüyle ilgili mücadelenin bu 2, 3 ay, 4 aylık süresinden sonraki zamanlar bizim için önemli. Niçin önemli? Sadece bizde değil ki koronavirüsü. Amerika Birleşik Devletleri'nden tutun Avrupa Birliği ülkelerinin hepsinde aynı sıkıntı var. Peki oradaki ülkeler ne yapacak? Kendi çiftçisine sahip çıkacak. Tarımla ilgili kendisinin yeteceği şekilde planlamalar yapacak. Aynı şeyi bizim de yapmamız lazım. Ama bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Tarımla ilgili yapılan 18 Mart'ta ve 25 Mart'taki toplantılarda inanın biz de bekliyorduk tarımla ilgili bu ekonomik programlarda, ama tarımla ilgili, çiftçilerle ilgili hiçbir veri, konu görüşülmedi, dikkate alınmadı. Bugün çiftçilerimiz zor durumda. Çiftçilerimizin tarlaya çıkması lazım. Esnafa, sanayiciye, bütün yurttaşlarımıza yapılması gereken yardımlardan birisi de çiftçilerimize yapılması lazım. Tarlaya gidecekse girdi maliyetlerinden mazotla ilgili, gübreyle ilgili gereken Desteklerin verilmesi lazım. Yankı Bey, çiftçilerimizin borcu var. Sulama birliklerine, evet, sulama birliklerine borcumuz var.
Evet, en önemlisi de bu, aynen. Evet, borçlar.
Sen de çok iyi biliyorsun Karacabey köylerini. Bunlar sulama birliklerine borç edinirken Çağrışan'da kahve içmeye gelmediler. Bunlar üretim yapmak için, ekim yapmak için sulama yaptılar ama karşılığını alamadıkları için sulama birliklerine borçları var. Sulama birliklerine olan borçların ertelenmesi lazım. Köylere gelen taksi, sarı taksilerin icra takiplerinin durdurulması lazım. Ziraat Bankası'na çiftçilerimizin borcu var. Bir yıl süreyle ertelenmesi lazım. Tarım kredi kooperatiflerine borcumuz var. Bunların ertelenmesi lazım. Biz bunu şunun için söylüyoruz. Biz önümüze bakmak istiyoruz. Geriyle ilgili hiçbir konuyu gündeme getirmiyoruz. Ama önümüzdeki 3 ay, 4 aylık dönem, bu süreç çok önemli bir süreç. Yankı Bey, bu dönemde çiftçimizin elinden tutmalıyız. Onlarla beraber bahçeye gitmeliyiz. Onlarla beraber ilaç konusunda, gübre konusunda, mazot konusunda, elektrik borçlarının ertelenmesi konusunda beraber olmalıyız. Beraber derken devlet olarak bunu ifade etmek istiyorum. Çünkü onlar üretmesi lazım. Eğer şunu özellikle söylemek isterim. Biz beslemek için, beslenmek için, hepimiz beslenmek için üretmeliyiz. Biz tüketmek için üretmeliyiz. Açlık ve kıtlık olmaması için üretmeliyiz. O halde bizim vazgeçemeyeceğimiz tek unsur üretmek. Bunu nasıl yapmalıyız? Bunu Tarım Bakanlığı'nın bir an önce bu konulara sahip çıkarak yapması gerekir. İllerde koronavirüsüyle ilgili oluşumlar yapıldı. Koordine merkezleri kuruldu. Çok doğru, katılıyorum. Bilim Kurulu'nun onlara geleceği veya ilgili şehirle ilgili onlar da gereğini yapacak. Ben buradan sizin vasıtanızla aynı şekilde bir vali yardımcısının başkanlığında ziraat odalarının, Ziraat Mühendisleri Odası'nın, Veteriner Tarım İl Müdürlüğü, üniversitemiz var. Onlarla beraber acil bir tarım komisyonu kurmamız lazım. Bu süreçte neleri nasıl yapacağız? Şimdi bahçelerde dikim var. Yenişehir'de dikim olacak. Tarla işleri olacak. Efendim Karacabey'de aynı şeyler olacak. Peki kimle yapacağız Yankı Bey bunları? Biz gezi gezici veya geçici tarım işçileriyle yapıyoruz. Peki bu tarım işçilerinin daha önceki yıllarda büyükşehir olmadan önce il özel idareleri barınmalarını, gelmelerini, buradaki yaşamlarını kontrol ederdi. Onlara barınaklar yapardı. Çalışmalar yapılırdı. Şimdi bu süreçte şey ortadan kalktı. Nedir? İl özel idareleri büyük şehirlere geçti. Büyük şehirlerinin mevzuatı içerisinde bu geçici işçilerin, emekçilerin olmaması, mevsimlik işçileriyle ilgili çalışma olmaması burada ilgili çiftçileri de sıkıntıya sokmaktadır. Üretim anlamında söylüyorum.
Evet, şimdi şunu da söyleyeyim size. Yani bu tarım işçileriyle, geçici tarım işçileriyle ilgili sıkıntıyı yıllardan beri takip ediyoruz. Ben de eski bir haberci olarak yerinde görmüşlüğüm var ve yaşam koşulları gerçekten çok kötüydü.
Evet.
Hele salgın gibi durumda bir de herkesin izole olması gereken bir konuda öyle bir yaşam tarzı, öyle bir yaşam şartı gerçekten virüsün belki de daha da fazla yayılmasına sebep olabilir. Yani orada bir kişinin virüs kapması demek koca bir tarım işçilerinin, geçici tarım işçilerinin virüs kapması anlamına geliyor.
O bölgedeki köylerin tabii aynen katılıyorum.
Evet, köylerin, aynen, yani kırsala taşımış oluruz.
Çok doğru.
Şu an şehirlerde var ama kırsala taşımış oluruz bu işi.
Tabii kırsallarda taşımış oluruz. Biz 2014 yılında Tarım Komisyonu'nda mevsimlik işçilerle ilgili bir araştırma komisyonu kuruldu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ve biz rapor hazırladık. Bu rapor Türkiye'nin her tarafına geldi ama her raporda olduğu gibi bu raporda raflarda Yankı Bey. O bakımdan sizin de az önce işaret ettiğiniz gibi izole şartlarının, oradaki sağlık hijyenik şartlarının çok kısa sürede bir karar altına alıp o mevsimlik işçilerin ilgili bölgelere, Yenişehir'imize, Karacabey'e, Mustafa Kemal Paşa'ya, Gürsu'ya gelmeleri konusunda gerekenin yapılması lazım.
Şimdi şunu soralım aslında, bu süreçten sonra yani alınabilecek önlemleri zaten tecrübeli bir isim olarak yansıttınız ama az önce, daha doğrusu programımızın başında da söylediniz, stoklar yeterli dediniz. Şu an bildiğim kadarıyla birçok ülkede zaten bunu hepimiz biliyoruz, koronavirüs vakaları var ve sınırlar kapatıldı. Mal dahil kabul edilmiyor. Bizim çiftçimiz yurt dışına da ihracat yapıyordu. Şimdi bu ürünler bir kere elde kaldı. İkincisi, eskiden bize öğretilen Türkiye Cumhuriyeti kendi kendine yetebilen bir ülkeydi. Ama son zamanlarda tarımın nedenli geriye doğru gittiğini, azaldığını hepimiz biliyoruz.
Evet.
Baktığımızda da Türkiye'ye yetecek buğday bile üretilemiyor şu an içerisinde. Yurt dışından ürün gelmesi de şu an biraz sıkıntılı virüs vakalarından dolayı. Yani baktığımızda size göre stoklar ne kadar yeterli olur Türkiye'de? Yani bu sürecin en erken Haziran'da kontrol altına alınabileceğini söylüyorlar. Bakın hani Biteceğini de söylemiyorlar. Kontrol altına alınacağını söylüyor. Yani bu stoklar Türkiye'ye ne kadar yetecek?
Bu stoklar Türkiye'ye Tarım Bakanlığı'nın ifadeleri içerisinde bu yıl yetecek. Ben sözlerimin başından beri üretim, üretim, üretim derken bunu kastetmek istiyorum. Biz 19 milyon ton civarında buğday üretiyoruz ama en az 10 milyon ton buğday da ithal ediyoruz. Peki nereden yapıyorduk bunun en büyük çoğunluğunu? Rusya'dan. Rusya kapılarını kapattı. O zaman Yankı Bey, bizim ne yapmamız lazım? İthal üretmemiz lazım.
Üretmemiz lazım.
İthali hiç dikkate almamız lazım. Zaten sınır kapıları kapalı olmasa bile ithal edilecek bir ürün o önce o ülkeler kendilerine yeteceğini ayıracak. Ondan sonra da çok yüksek fiyatlar da ithal etme şansı olacak. O zaman biz her şeyi bir kenara bırakarak bugün ekonomik paketleri de çiftçilerimizi de içerisine alarak onlarla beraber üretimin yapıldığı bölgelere hareket etmemiz lazım. Bunu bir kez daha çiziyorum. Bizim bu dönemde çok sıhhatli bir şekilde koronavirüs salgınından kurtulabilmek amacıyla yaptığımız sağlık çalışanlarının dışında tarımcıların da aynı şekilde cephede çalışması gerektiğine inanıyorum. Ve bunun için de devletimizin gerekeni yapması lazım.
Şimdi, evet.
Örneğin çok basit olarak Bağkur primlerini, sigorta primlerini erteleyelim. Ne olur? Bir yıl 2021'in ürün sonuna, hasat mevsiminin sonuna bunları yapma şansına sahip olabiliriz. Bunları yaparsak daha uygun olacağını ve çiftçilerimizin nefes alabileceğini ifade etmek istiyorum. İşte domates, salçalık, Karacabey'de mevsimi geliyor. Tohumlar ekilecek, fideler, ekimler yapılacak. Hasat mevsimi geliyor. Meyve sebze ile ilgili önümüzdeki süreçte bunların nedir? Üretimi, bunların paylaşımı gerekecek. Evet, dalında kalabilir. İhraç ettiğimiz ürünler vardır. Kirazla ilgili, diğer ürünlerle ilgili. Bu dönemde beraber sahip çıkmamız lazım. Devlet burada çiftçisine diyecek ki sen yeter ki sen üret, ben sana bu konuda yaptığın tüm masrafları, tüm alım şartlarını gereğini yapacağım. Bu moralle çiftçi bu işleri yaparsa biz önümüzdeki dönemde kendi kendine yeten 7 ülkeden birisi olan Türkiye tekrar eski günlerine dönme şansı
Elde etmiş olur.
yakalayabilir.
Evet. Doğru söylüyorsunuz.
Ne sayesinde hep beraber, yani devletimizin tarımı üvey evlat pozisyondan çıkararak yardımcı olarak, destek olarak bunların yapılması gerekir.
Evet.
Bakın bugün şunun altını bir kez daha çizmek istiyorum. Yankı Bey, sizin paranız olabilir ve istediğiniz ürünü ithal etme şansına sahip olabilirsiniz. Ama zaman gelecek ki ben iddia ediyorum, altını çiziyorum, İthal edecek o ürünleri satacak kimse bulamayacaksın. O halde bizim,
İç piyasayı mı arttıracağız o zaman?
evet tabii ne yapacağız? Biz ürünlerimizi üretimimizi artırarak kendi kendimize yetecek duruma geldikten sonra diğer konuları bu koronavirüsün de başımızdan def ettikten sonra çok rahatlıkla masaya yatırarak bunları yapmamız lazım.
Şimdi benim size son bir sorum var. Aslında az önceki konuşmanızda da buna da değindiniz ama biraz daha net olması açısından. Şimdi salgın sonrası eğer bu önerileriniz vardı. Hani bu tarz şeyler yapılmadığı takdirde hala böyle devam ederse salgın sonrası tarımda ne bekleniyor? Yani ihracat kapıları kapalı, pek üretim de yok. Şimdi insanlarda evde kal çağrısı var. Gerçi kırsalda bu pek yok. İnsanlar çıkıyor ama bazı köylerin tamamen karantina altına alındığını biliyoruz. Ve tamamen ilerleyen süreçte bir sokağa çıkma yasağı olursa bu tabii kırsalda da geçerli olacak. Ekim dönemi ne olur bundan sonra?
Şimdi önce sağlığımız, hem kendimizin, hem ailemizin, hem ülkemizin. Yankı Bey, sokağa çıkma yasağı olursa sokağa çıkma yasağı ilan edilir ama köylerimiz için, çiftçilerimiz için korunarak, onlar izole edilerek toprakla buluşturmamız lazım. Eğer bunları yapmazsanız, bunları buluşturmazsanız, ya bu kelimeleri de çok kullanmak istemiyorum ama az önce söyledim ya, nedir? Beslenmek için üretmemiz lazım, tüketmek için üretmemiz lazım ve açlık ve kıtlık için çekmemek için, kıtlık çekmemek için üretmemiz lazım. Eğer biz bu süreçte tarımla ilgili gereken tedbirleri almazsak, çiftçilerle beraber olmadığımız takdirde, ya inanın bunu üzülerek ifade etmek istiyorum ki bugün sağlık sorunlarıyla kalan Türkiye yarın açlıkla raflarda istediğini bulamama sıkıntısıyla karşı karşıya kalacaktır. Paranız da olsa sınırların kapalı olduğu bir dönemde kendi ülkesi için üretmiş, yeterli miktarda üreten bir ülkeden de herhangi bir şey ithal etme şansınız olmayacak. O zaman zaman geçmemiştir. Sizin aracılığınızla tekrar ilgilileri çağrı yaparak mutlaka ve mutlaka üretim için elimizden gelen Devlet olarak, millet olarak, çiftçiler olarak, köylüler olarak, Ziraat Mühendisleri Odası olarak, Ziraat Odası olarak, fakülte olarak ne yapmamız gerekiyorsa bir masa etrafında toplanarak bunları en kısa sürede çözmemiz lazım diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Her zamanki gibi çok güzel aydınlattın bizi. Senin görüşlerine çok değer veriyorum ve önemsiyorum. Çünkü geçmiş yıllarda da hem milletvekili olduğun zaman da hem İl Genel Meclisi üyesi olduğun zaman da bir ziraat mühendisi olarak bu sorunlara her zaman eğildin ve her zaman bazı şartları düzeltmeye çalıştın. Sana bir kez daha teşekkür ediyorum yayına katıldığın için.
Ben teşekkür ederim. Yankı Bey, sen bizim ilk göz ağrımızsın. Sen bizi, ben Ziraat Mühendisleri Odası Şube Başkanlığı'nı 4 yıl yaptım. İKK sekreterliği yaptım. BAOP dönem sözcülüğü yaptım. Bu dönemde bizi beyaz camla tanıştıran, bize destek veren, gazetenizin köşelerinde bizi destekleyerek daha iyilerini isteyen bir arkadaşımızdı. Seninle gurur duyuyoruz. Böyle bir programda olduğum için kendimi de mutlu hissediyor. Tekrar sana ve arkadaşlarına, izleyenlere, herkese selam, sevgi ve saygılarımı sunuyorum. İnşallah bu korona ile ilgili sıkıntıları atlatır, daha güzel konuları işlemek üzere tekrar beraber oluruz diyorum. İyi akşamlar, sağ ol, var ol.
Bir kez daha teşekkür ediyorum. Değerli izleyenler, bugünlük bizden bu kadar. Yarın Özgür Erdursun bu ekranlarda olacak. Çalışma hayatını konuşacağız. Sorularınızı hazırlayın şimdiden. Özgür Erdursun bunları cevaplayacak. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın efendim.